Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son gelişmelerle sizlerleyiz. Bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Milli Hava Savunma Sistemi Hisar A'nın son testi yapıldı. Kullanıma hazır hale geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ABD'nin S-400 alımı nedeniyle Türkiye'ye uyguladığı yaptırıma tepki gösterdiği konuşmasında bir de müjde verdi. Erdoğan, Aselsan ve Roketsan tarafından geliştirilen ilk milli ve yerli hava savunma füze sistemimiz Hisar A'nın envantere giriş öncesi son kabul testinin yapıldığını ve kullanıma hazır olduğunu duyurdu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ankara-Niğde Otoyolu ikinci kesim açılış törenine canlı bağlantıyla katıldı. Konuşmasının büyük çoğunluğunu ABD'nin Türkiye'ye uyguladığı yaptırıma ayıran Erdoğan bir de müjde verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan hava savunma füzesi Hisar A'nın hedefi nokta atışıyla vurduğu görüntüleri izletti. İlk milli ve yerli hava savunma füze sistemimiz Hisar A'nın test videosunu izleten Cumhurbaşkanı Erdoğan, Hisar A'nın envantere giriş öncesi son kabul testini yapıldığını duyurdu. Erdoğan bir parçaya uygulanan ambargo nedeniyle Hisar A hava savunma füzesinin üretimini birkaç ay geciktiğini ancak yerli ve milli imkanlarla o parçanın da üretilip füzenin seri üretime geçirildiğini aktardı.